Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi telefonlarda erişilebilirlik uygulaması nasıl aktif edilir detaylı olarak sizlere anlatacağım. Siz de bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz benimle birlikte erişilebilirlik uygulamasını aktif edip rahatlıkla kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken ayarlar menüsüne giriyoruz. Burada ek ayarlar yazan menüye tıklayıp giriyoruz ve erişilebilirlik yazan menü sekmesinin üzerine tıklayarak bir sonraki menüye geçiyoruz. Burada ortada bulunan erişilebilirlik menüsü yazan yere tıklıyoruz ve bir sonraki menüye geçiyoruz. Erişilebilirlik menüsü yazan yerin altında küçük bir açıklama var. Erişilebilirlik menüsü cihazınızı kontrol etmenizi sağlayan rahat kısa yolları sunar. Bu özelliği etkinleştirin ve menüyü açmak için ekranınızın altındaki erişilebilirlik tuşuna dokunun diye açıklamayı okuduktan sonra burada gördüğünüz gibi sağda bir düğme var. Şu an gri halde pasif durumda duruyor ve bunun üzerine tıklayarak aktif edeceğiz. Burada yine kısa bir açıklama var. Ne diyor burada? Bu hizmet belirtilen işlemleri gerçekleştirecektir diyor. Erişilebilirlik ihtiyaçlarınıza yardımcı olan uygulamalara tam kontrol verilmesi uygundur. Ancak diğer pek çok uygulama için uygun değildir deniliyor. Burada bir daha açıklama var arkadaşlar. Ekranı görüntüleme ve kontrol etme başlığı adı altında küçük bir açıklaması daha var. Ekrandaki tüm içeriği okuyabilir, içeriği diğer uygulamaların üzerine gösterilebilir deniliyor. Ve en sonunda bir küçük açıklama daha var. İşlemleri görüntüleyin ve gerçekleştirin. Bu uygulama veya donanım sensörüyle etkileşimlerinizi takip edebilir ve sizin adınıza uygulamalarla etkileşimde bulunabilir deniliyor arkadaşlar. Bu açıklamaları okuduktan sonra sağ alttaki izin ver yazan yere tıklıyoruz. Burada izin ver dedikten sonra son bir uyarı menüsü daha çıkıyor. Burada ne deniliyor? Erişebilirlik menüsü kısa yolu. Erişebilirlik düğmesine dokunun. Ekranın alt kısmındaki insan şeklinde bir menü geliyor arkadaşlar sağ alt köşede. Oraya dokunun deniliyor. Özellikler arasında geçiş yapmak için erişebilirlik düğmesine dokunup basılı tutun.
Ses tuşlarını basılı tutun. Ses tuşlarının ikisini birden basılı tutun. Burada bu menüyü nasıl kullanacağımız hakkında kısa bilgiler veriliyor. Burada şekilde gördüğünüz gibi telefonunuzun sağ alt köşesinde insan şeklinde bir grafik menüsü daha geliyor. O menüsüne tıkladığınız zaman erişilebilirlik menüsüne geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Burayı okuduktan sonra kaydet diyoruz. Ve bir sonraki menüye geçiyoruz. Ve böylece erişilebilirlik menümüz aktif oldu. Ekranın sağ alt köşesine arkadaşlar, geri tuşunun hemen sağ alt köşesine dikkatli bakarsanız orada bir insan figürü görüyorsunuz arkadaşlar. İşte erişilebilirlik menüsü de orasıdır arkadaşlar. Onun üzerine tıklayarak burada gördüğünüz gibi sık kullandığınız uygulamaları hemen tek dokunuşla ulaşabilmenizi sağlıyor. Örneğin Google Assistant, erişilebilirlik ayarları, güç, ses, son kullanılanlar, kilit ekranı, geçişler, bildirimler, ekran görüntüsü. İsterseniz buraya bu varsayılan arkadaşlar, siz kaldırıp bunları kaldırıp yeniden size en çok kullandığınız menüleri hemen tek tıkla ulaşabilmenizi sağlayacak şekilde kendinize özel ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum arkadaşlar, bu menüye ulaşmak için ekranınızın sağ alt köşesinde geri tuşunun hemen yanında bir insan figürü var. O figürün üzerine tıklayarak buraya erişilebilirlik menüsüne geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekil yararlı videoları çekebilmem için arkadaşlar videolarımı beğenerek kanalıma abone olarak sizden desteğinizi rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.